Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Radina billahi rabba ve bil İslami dina ve Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve nebiyya. Hamd, alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim olan, din gününün sahibi Allah'a selam ve salat. Onun Resulü, son peygamber, dünya ve ahiret öncümüz, övüncümüz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, ehli beytine, ashabına ve kıyamete kadar Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Resul ve Nebi olarak Hazreti Muhammed Mustafa'dan razı olanların üzerine olsun. Biz yoktuk, Rabbimiz bizleri var etti. Varlığından haberdar etti. Bizleri kendisine kulluk edelim diye yarattı. Rabbimize hakkıyla kul, Resulüne hakkıyla ümmet, insanlığın kurtuluşuna vesile olacak samimi, ihlaslı, gayretli müminlerden olabilmeyi Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizlere nasip ve müesser eylesin. Allah Azze ve Celle en son göndermiş olduğu Habibi Hazreti Muhammed Mustafa'sını son peygamber olarak görevlendirişi, tebliğ ve davetin yeryüzüne yayılması, Enfal suresinde buyurulduğu üzere yeryüzünde fitne kalmayıncaya, din İslam'ın oluncaya kadar mücadele edilmesi noktasında Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle en son peygamberi olarak en çok sevdiği, alemlere rahmet olarak gönderdiği Hazreti Muhammed Mustafa'sını seçti. Ve hamdolsun alemlerin Rabbine, Allah bizi 21. yüzyılda Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet eyledi. Rabbim bizlere Habibi Hazreti Muhammed Mustafa'sına layık bir ümmet olabilmeyi, Resulullah Efendimizin yüzünü ak edecek güzel işler yapabilmeyi Rabbimiz Allah Azze ve Celle bizlere nasip ve müesser etsin. Hiç olmadığı kadar sıkıntılar yaşayabilir, hiç görülmediği problemleri görmüş olabilir düşüncesine kapılabiliriz. Bazen yeryüzünde bizi hiç kimsenin anlamadığını, hiç kimsenin dinlemediğini, hiç kimsenin bize kıymet, değer vermediğini zannedebiliriz. Ama biz biliyoruz ki iman edenlerin yar dedikleridir. Nitekim Rabbimiz Allah Azze ve Celle bir ayet-i kerimede buyuruyor ki, sizin dostunuz ancak Allah'tır, Resulüdür, Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namaz kılan, zekat veren müminlerdir. Kıymetli Müslümanlar, İslam bugünlere kolay gelmedi. Hiç şüphesiz ki bugünlerden yarınlara bu davanın taşınabilmesi, sancağın ötelere dikilebilmesi için elbette birilerinin Allah yolunda malıyla, canıyla, takatinin sonuna kadar mücadele etmesi gerekir. Nitekim Cennet Mekan Erbakan Hocam'ın dediği gibi isteyen çalışsın, isteyen çalışmasın. Vallahi Allah'ın dini yeryüzüne hakim olacak, Allah'ın dini galip gelecek. Şüphesiz ki kim İslam'a hizmet ederse ancak kendini kurtarmış olur. Nitekim Allah Resulü'nün çıkmış olduğu son seferde, Tebuk seferinde orduya sonradan katılan bazı sahabiler için Allah Resulü buyurdu ki neredeyse helak olacaktınız. Niye? Çünkü Allah katında İslam o kadar izzetli, o kadar şerefli, o kadar kıymetli ki kimsenin bu davayı yan gelip yatarak, kulak ardı ederek, hafife alarak iş yapması, öteye taşıması, ilerleyebileceğini düşünmesi batıldır. Bu yüzden kıymetli Müslümanlar, İslam'ın ilk yıllarında Müslümanlar imanlarını koruyabilmek için inancını, idealini, davasını ötelere taşıyabilmek için, sonraki nesle aktarabilmek için mallarıyla, canlarıyla mücadele ettiler. İslam'ın ilk yıllarında Rabbim Allah dediği için işkence gören, kanları dökülen, paramparça edilen insanlar oldu. Habbab bin Eretler kor ateşten oluşturulmuş büyük ateş parçalarının üzerine yatırılırken Hazreti Bilaller çölün ortasında kızgın kumların üzerine yatırılıp üzerine kaya parçaları konulurken Hazreti Sümeyye'lerin elleri ayakları bağlanıp develere çaprazlama bir şekilde vücutları gerdirilirken Zübeyir bin Avvamların hasıra sarılıp dumanın içinde boğuluncaya kadar, bayılıncaya kadar bekletilirken şüphesiz ki onlar bunun için bir bedel ödenmesi gerektiğini biliyorlardı. İslam şüphesiz ki bedel ödeyenlerin öteye taşıyabileceği bir dava, bir nimettir. Nitekim bir gün Habbab bin Eret Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa'ya geldi. Ya Resulallah, görmediğimiz işkence, çekmediğimiz işkence, görmediğimiz cefa kalmadı.
Allah'ın yardımı nerede diye soracak hale geldi müminler. Rabbimiz Allah Azze ve Celle buyurdu ki, Resulüm onlara de ki, yoksa siz sizden öncekilerin çektiklerini çekmeden cennete girebileceğinizi mi zannettiniz? Sizden öncekilerin etleri kemiklerinden demir taraklarla ayrılırken, vücutları testereyle ikiye biçilirken onlara yapılan bu işkenceler sadece ve sadece onların imanını arttırdı. Allah bizlere de Allah'ı görmüşçesine sağlam bir iman tadı alabilmeyi, iman şuuruna erebilmeyi nasip ve müesser eylesin. Nitekim İslam'ın ötelere taşınması için La ilahe illallah davasının bir adım öteye gidebilmesi için bu davada nice peygamberler, nice sahabiler, nice müçtehit alimler, nice mücahitler Allah yolunda şehit oldular, bedel ödediler. Çünkü müminler zaferin gelip gelmeyeceğiyle değil, hak batıl mücadelesinde nerede olduklarına bakıyorlardı. Çünkü iman edenler biliyorlardı ki bugün de yarın da kazananlar hep Allah, Resulü ve Allah'a ve Resulüne tabi olanlar olmuştur. Yani Allah'ın taraftarları olmuştur. Bu yüzden İslam'ın geldiği ilk yıllarda baba, oğul, kardeş, kardeşe düşman oldu. Aileler ikiye bölündü. Çünkü bir taraf küfürde diretirken bir taraf hakta sebat etti. Haktan taviz vermedi. Halid bin Said bin Uhayne'ler, Hazreti Huzeyfe'ler ne büyük mücadeleler verdiler. Gün geldi inançlarını yaşayabilmek için doğup büyüdükleri Mekke'yi arkalarına bile bakmadan terk ettiler. Çünkü onlar Mekke'yi terk ederken onların amacı iyi bir üniversite, iyi bir kolej mezunu olmak değildi ya da ticarette kariyer sahibi olmak değildi. Sahabenin hicret ederken en büyük amacı, en büyük ideali malını, canını, kariyerini kurtarmak değil, inancını daha iyi yaşayabilmektir. Bu yüzden kim Allah için hicret ettiyse, kim Allah için mücadele ettiyse, kim malını, canını Allah yolunda feda ettiyse onlar kazandı. Çünkü Tevbe suresinin 100. ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle buyuruyorlar ki Allah muhacirden, ensardan, iyilikte onlarla yarışanlardan razı olmuştur. Allah bizlere de ensara, muhacire, iyilikte onlarla yarışanlara yarışta ortak olabilmeyi, onların yürüdüğü yolda yürüyebilmeyi bizlere nasip etsin. Çünkü iman ediyoruz Allah'a ve Resulüne tabi olmaktan, Allah'a ve Resulünün yoluna girmekten başka bir kurtuluş yolu yoktur. Çünkü cennete gidebilmenin yolu La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. Allah'a iman edenler İslam'ın ilk yıllarında çok büyük işkenceler gördüler. Çok büyük sıkıntılar çektiler. Ama mücadelelerinden asla vazgeçmediler. Nitekim İslam'ın yaşandığı her dönemde Müslümanlar inancını koruyabilmek için, inancının ötelere taşınabilmesi için çok büyük imtihanlarla karşı karşıya kaldı. Bugün de hiçbir Müslüman bedel ödemeden cennete girebileceğini zannetmesin. Çünkü bir hadisi şerifte sahabeden Abdurrahman bin Sa'd radıyallahu anh soruyor. Ya Resulallah, en büyük belayı, musibeti kimler görür? En büyük imtihana kimler tabi tutulur? Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki en büyük belayı, musibeti peygamberler görür. Sonra sıddıklar görür, sonra derecelerine göre diğer insanlar görülür. Ta ki tertemiz bir şekilde Allah'a kavuşuncaya kadar. Kıymetli Müslümanlar, Allah için bugün herkes kendini test etsin. Herkes bir tefekkür etsin. Hani sene sonu geldiğinde muhasebesini yapar, kar, zarar tablosunu açıklar ya, bizim de bir hayat muhasebemizin yapılma vakti geldi, geçiyor. Nereye bu gidiş? Nereye kadar düşünmemiz gerekiyor. Artısıyla eksisiyle bugünlere kadar geldik ama bir adım ötesini göremiyoruz. Bir adım ötesinde ne olacağını bilemiyoruz. Hiç kimse yarın ne olacağını bilmiyor. Ama Allah ve Resulü bugünden bizi uyarıyor. Herkes şimdiden yarın için hazırlık yapsın. Hazreti Osman Efendimizin dediği gibi Allah bize dünyayı dünyaya meyledelim diye vermedi. Dünya ile ahireti arayalım diye verdi. Bugün dünyadayız, imtihandayız. Bugün ahiret için hazırlık yapmak zorundayız. Bugün sahip olduğumuz her şey, Ahiretin sermayesidir. İslam'ın ilk yıllarında Müslümanlar çok büyük sıkıntı çekti. Çok büyük bedel ödedi. Geri geldi, mal verdiler. Geri geldi, can verdiler. Geri geldi, inançlarını muhafaza edebilmek için can aldılar. Ama hiçbir zaman Allah ve Resulünün sözünü havada bırakmadılar. Hiçbir zaman Peygamber Efendimizin bir isteği üzerine ne zaman, niçin, nerede, niye, neden ben demediler. Allah Resulü aleyhisselatu vesselam Efendimiz bir şey istediği zaman lebbeyke ya Resulallah, anam, babam, nefsim sana feda olsun, emret uğruna öleyim dediler, yollara düştüler ve hiçbir zaman Allah yolunda mücadele ederken yandım, bittim, tükendim, daraldım, bunaldım, kimse beni dinlemiyor, kimse bana destek vermiyor, kimse benimle ilgilenmiyor demediler. Yaptıkları her işin karşılığını Allah'tan bekleyerek yaptılar. Kıymetli Müslümanlar, İslam'ın ilk yıllarında, İslam'ın o ilk döneminde cennetle müjdelenenlerin hayatına baktığımız zaman Allah Resulü'nün, Rabbimizin buyruğu üzerine, izni üzere Allah Resulü cennetlikleri açıklarken, cennetlik olanların isimlerini verirken Allah şunu biliyor, kimin cennete gireceğini, kimin cennetlik adam olduğunu biliyor ve bakıyoruz gerçekten Peygamber Efendimizin cennetle müjdelediği sahabenin tamamı hayatı boyunca cennetlik adamların yapacağı işleri yapıyor. Cennetlik insanların vasıflarını işliyor. Cehennemlik olan insanların vasıflarından da uzak duruyor. Cennetin 8 kapısı var. Bir gün sevgili Peygamberimiz cennetin nimetlerinden bahsediyor. Çok namaz kılanlar salah kapısından girecek diyor. Çok oruç tutanlar Reyyan kapısından girecek diyor. Cihad edenler cihat kapısından girecek diyor. Ama öyle adamlar olacak ki cennetin 8 kapısı gel buradan içeri gir diyecek buyuruyor. Düşünsenize, cennetin 8 kapısı size sesleniyor, sizi davet ediyor. Yaptığın işlerin karşılığı olarak Allah sana cennete layık gördü diyor. Allah bizlere de öyle olabilmeyi nasip etsin. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Cennet erken emeklilerin yeri değildir. Cennet en azından Allah yolunda emekleyenlerin yeridir. Cennete girmek isteyenler malıyla, canıyla, takatinin sonuna kadar Allah'ın dinine Hazreti Muhammed Mustafa'nın hizmet ettiği gibi hizmet etmek zorundadır. Çünkü Kur'an-ı Kerim bize ne yapacağımızı, hadis-i şerifler de bize nasıl yapacağımızı emreder, gösterir.
Bu yüzden kıymetli Müslümanlar, orada bulunanlardan bir tanesi Hazreti Ebubekir Efendimiz buyuruyorlar ki, Ya Resulallah, ne mutlu o kimseye, onun için ne büyük saadet, cennetin 8 kapısı onu çağıracak. Allah Resulü buyuruyor ki, Ebu Bekir sen onlardansın. Niye? Çünkü Hazreti Ebubekir Efendimiz cennetin 8 kapısından içeri girecek bütün amelleri işliyor. Namaz mı kılınması gerekiyor? Resulullah'ın hemen ardında. İnfak mı gerekiyor? Resulullah Efendimizin hemen yanında. Cihada mı çıkılacak? Aleyhisselatu vesselam Efendimizin hemen yanında. Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa bu dünyayı terk ettiğinde, Refikul Ala'ya gittiğinde geldi yanına, açtı perdeyi, öptü alnından, Ya Resulallah senin dilin de ölün de çok güzel, çok mübarek dedi. Aleyhisselatu vesselam Efendimizin bırakmış olduğu emaneti olduğu yerden aldı, ötelere taşımak için ömrünün sonuna kadar mücadele etti. Vefat ettiğinde bir sandık çıktı ortaya. Rivayet o ki halifelik yaptığı dönem boyunca devletten bir kuruş maaş almamış. Bütün maaşı biriktirmiş, ben öldüğümde hepsini geri iade edin veya Allah yolunda infak edin. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki, Ebu Bekir çok yüksek bir çıta bıraktın bize. Korkarım ki bu çıtayı kimse geçemeyecek. Demek ki cennete girmek o kadar kolay değil. Bugün bazı insanların hiçbir bedel ödemeden, hiçbir sıkıntıya katlanmadan, hiçbir noktada istikamet üzere olmadan, Allah yolunda hiçbir sıkıntıya maruz kalmadan cennete ulaşabileceğini zannediyor olması çok ciddi bir akıl tutulmasıdır. Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle Saf suresinde buyuruyor ki Allah kendi yolunda bir binanın tuğlaları gibi sımsıkı soru birbirine kenetlenmiş müminleri sever. Müminler Allah yolunda kenetlendiler. Azdılar, çoğaldılar, güçsüzdüler, güçlendiler. Ama hiçbir yol, hiçbir zamanda, hiçbir programda İslam'dan zerre kadar taviz vermediler. İslam'ın ilk yıllarında iman üzere, istikamet üzere olmaları onlara çok şey kazandırdı. Ve dünya var oldukça, insanlık nefes alıp vermeye devam ettiği müddet boyunca Müslümanlar İslam'ın ilk yıllarında İslam için bedel ödeyenleri, İslam için hizmet edenleri hiçbir zaman unutmayacak. Onların akabinde gelenlerin ise o yolda gidenlerin de asla unutulmayacağı bir gerçektir, bir hakikattir. Kainat var oldukça, insanlık yaşamaya devam ettikçe mutlaka ama mutlaka sahabe, tabi'in ve akabinde gelenlerin hepsi anılmaya devam edecek. Hazreti Ebubekirler, Hazreti Aliler, Hasan-ı Basriler, Veysel Karaniler, Şah-ı Nakşibendiler, İmam Rabbaniler, Abdülkadir Geylaniler, Hasan el-Bennalar, Abdullah Azzamlar, Erbakanlar anılmaya devam edecek. Çünkü onlar ümmetin karanlıkta kaldığı dönemde müminlerin yolunu bulabilmesi için bir meşale görevi gördüler. 21. yüzyılda Allah kendi dinine hizmet edecek. Resulullah Efendimiz'e ümmet olacak. İslam'ın hizmetkarı olacak müminler istiyor. Ey Allah'ın kadrolu kulları! Ey Allah'a ve Resulüne sevdalı olan yiğitler! Hiçbir kınayıcının kınamasından çekinmeden, sağına ve soluna bakmadan, kim var kim yok demeden, alemlerin Rabbi olan Allah'a iman eden, Hazreti Muhammed Mustafa'ya ittiba eden, sünnet-i seniyeyi hayatının merkezine alıp İslam'a göre kendini şekillendirenler, Allah sizlerden razı olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah biz müminleri kendisinden başka hiç kimseye muhtaç etmesin. Rabbim yolumuzu açık etsin. Rabbim bizlere güç, kuvvet versin. Rabbim bizlere dünya ve ahiret saadeti nasip ve müesser eylesin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve ahiri davana enilhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.